Nilda çadırı test ediyor. Nasılmış anneciğim bu çadır?
Çok güzel.
Çok güzelmiş. Koçtaş'tayız. Bir şeyler aldık.
Ama bunun kapağı yokmuş.
<laughs> Burada da bir kapısı var. Sineklikli. Çadırın kendisi bu kadar bak. Bu kadar. Bu açıyorsun böyle oluyor Nilda.
Bakayım, açayım.
Açma açma açma. Ama bu kadar minicik yani normalde. Açınca böyle kocaman oluyor, gördün mü? <laughs> Nilda çadırın içine bakmak ister misin deyince ayakkabılarını da çıkarttı.
Anne maske takabilir miyim?
Maske de takabilirsin. Ayakkabını ters giyme. Şöyle giy. Nilda çok güzel ayakkabı giyiyor ablaları. Bu kimin maskesi?
Bu benim maskem.
Senin masken, tamam. Tak bakalım güzelce. Eve gidince çiçeklerimize vitaminler vereceğiz. Deve tabanımızı buna saracağız. Bu tel ve şeyle birlikte sabitleyeceğiz ki deve tabanımız artık yamulmasın. Çünkü yeni bebekler gelmeye başladı. Baktım yeni bebekler minik minik kaldı. Deve tabanının bebekleri vitaminsiz kaldı. Vitamin bir de güzel bitki toprağı falan hallettik. Nilda bu arada hafta sonu ormana gitmiş. Bakın. Yemişler çocuğumu. Çocuğumu yemişler, yemişler, yemişler. Böcekler yemişler.
Tamam ben.
Şimdi oldu mu? Tamam.
Değil.
Düzmüş. Bunu da tut. Hadi gidiyoruz. Bak orada da küçüğü varmış Nilda. Senin girdiğin en büyük olanı. Bu en büyüğü.
Bu en küçüğü.
Evet. Bir de en küçüğüne bak. En küçüğü de bak bu kadar. Minicik.
Bu da büyük.
Her yere gidersin. Çantanın içine sok git.
Bak bu da büyük.
439 liradan 369 liraya düşmüş.
Bak bu da büyük.
En büyük olanın fiyatı ne kadar acaba?
Bu ne ya?
Bu da 800 liradan 669 liraya düşmüş. Bu ne anneciğim?
Lamba.
Ben de bilmiyorum. Hadi gidelim.
Sabah kahvaltı hazırlarken biraz çektim ama sonrasında çekmedim çünkü Nilda ile birlikteyim arkadaşlar. <laughs> Tek bahanem bu. Kahvaltıdan sonra balkonu yıkadık. Çünkü Nilda dışarıda bisiklet sürmek istedi. Scooter'ını falan istedi. Hepsi çok kirlenmişti. Sırılsıklam olduk falan filan derken video çekmedim bu arada. Sonra hemen dışarı çıkıp birazcık scooter sürdük. Sonra işte alışverişe falan gittik. Bitkilerime vitamin ve toprak aldım arkadaşlar. Çünkü göstereceğim. Koçtaş'tan aldım bu arada bunu. Yeşil yapraklı bitkiler için olan bir vitamin. Bu da 10 litre toprak. Böyle beyazlandı topraklar. Bu üst toprakları alacağım. Bu sanırım bir çeşit mantar gibi bir şey. Tam olarak bilmiyorum ama bitkileri etkilemiyor. Yani bitkilerim solmadı. Ama şöyle bir şey var. Birazcık küskün gibiler yani bana. Bakın bu 2 hafta önce açtı. Yeni bir tane geliyor. Bu kadar küçük olması hiç hayra alamet değildi. Çünkü kocaman kocaman açtı diğer yapraklar. Görüyor musunuz nasıl kendinden geçmiş? Bir tane çubuk aldım. Saksı baktım, bulamadım istediğim gibi. Hem büyük hem de dekoratif bir şey. Büyükler, çok büyükler hep plastik. Gidelim bakalım neler almışız. Tavuk ciğeri aldım. Tavuk ciğeri pişireceğim. Sanırım tavuk ciğeri buzluğa atılmıyor. Çünkü tavuk falan da aldım. Onları buzluğa atacağım da. Tavuk ciğerini şimdi pişireceğim. Banvit'in tavuk ciğerini aldım. Bu arada buraya Koçtaş'tan kilim de baktım. Güzel kilimler gördüm ama almam gereken farklı şeyler olduğu için işte bunlar. Kilimi şimdi almadım. Birazcık daha ayın ortasını bekleyeceğim. Yumurta. Dediğim gibi burada tavuklar var. Taze kaşar peyniri. Böyle bir kanat aldım. İkiye böleceğim. Bunları çok fazla, çok fazla. Cips. Bir de şu maskelerden aldım. İndirimdeydi bunlar. %50 indirimdeydi. Gerçekten dediğim gibi başka alacak şeylerim olmasa bunlardan böyle bir 8-10 tane falan stoklardım. Şöyle bir şey buldum. Klozet Blue. Kullanacağım, deneyeceğim. Çünkü diğer tablet olanlar aşırı aşırı çabuk çabuk bitiyor. O yüzden bundan aldım bu sefer. Burada kendime bir tane ruj aldım. L'Oreal Paris'in 110 numarası. Benim her zaman kullandığım doğal tonlu olan rujum bitti. O yüzden bunu aldım. Şunun şu dışında kağıt olan rengi benziyor. Umarım içinden de böyle bir renk çıkar. Çok çok farklı bir şey çıkmaz. Bunlar da indirimdeydi. İki tane vücut kremi aldım. Böyle Neutrogena'nın vücut kremleri gerçekten gerçekten çok güzel. Yalnız indirimli hali bile bence pahalıydı. Yani şu an sorguluyorum neden iki tane aldım. Acaba bir daha bu fiyata bulamam diye mi iki tane aldım bilmiyorum. Hani bir ne kafayla aldım. Biliyorsunuz markete ilk girdiğinizde her şeyi böyle çok çok alıp sonlara doğru <laughs> azaltırsınız ya, benimki de öyle. Tanesi sanırım 60-70 liraydı indirimli hali. Normal fiyatları 130'lu falandı diye hatırlıyorum. Şöyle üçlü ıslak mendil aldık. Bir de şöyle Rexona aldım. Benim kullandığım bu. Alüminyumsuz. Bir tane siyah oje aldım. Çünkü evde siyah oje bulamadım geçen gün. Siyah oje severim bilirsiniz. Bu toprağı Koçtaş'tan aldım. Sonra biraz daha cips. Fındık içi. Ayran. Lipton. Ice tea. Limon aromalı. Çok içtiğimden değil de işte eve gelenler içsin diye. Mısır nişastası. Nilda bir tane Ozmo yedi orada. Bir de şu dudak şeyim bitmişti. Nilda da hepsinin içinden geçtiği için tekrar almak zorunda kaldım. Bunu da Koçtaş'tan aldım. Bu da işte arkadaşlar benim deve tavanımı aldığım çubuğa, o uzun çubuk arabada bu arada. Çok fazla poşet olduğu için çubuğu çıkartamadım yukarıya. O çubuğu ve bununla beraber güzelce sabitleyeceğim. Yalnız ben bunu yapmadan önce, bugün yapmayacağım bu işlemi. Bunu yapmadan önce başka saksı mutlaka bakacağım arkadaşlar. Güzel büyük bir saksı bulup bu işlemi ondan sonra yapayım ki sağlam olsun diye düşünüyorum. Salça bitmişti evde. 2 tane domates salçası aldım. Biri burada, biri nerede bilmiyorum. Bulyon ve jelibon. Bu biraz abur cubur poşeti gibiymiş. Bu da Pınar Çocuk Devam Sütü. Nilda aldı onu. Bu poşet yırtık. O yüzden kullanamam bir daha. Burada neler var? Burada bir şampuan var. Yine indirimde miydi bu? Değildi ama avantaj paketiymiş. Sütler var. Eve resmen süt stokladım yine. Peynir var. Süzme peynir. Her alışverişin olmazsa olmazı. Nilda'ya sütler. Daha fazla sütler. Daha fazla süt. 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 Çok fazla süt. Bu ne kadar? Alışverişi 1445 TL imiş arkadaşlar. Burada da biraz sebze var diye hatırlıyorum. Burada bir süt daha var. Bu da çilekli süt. Kabak, maydanoz, biberler, domatesler ve salatalık ve diğer salça da buradaymış. Şimdi ben bunları hızlıca yerleştireceğim dolaba. Sonrasında da hızlıca yemeğe başlayacağım. Yemeğe başlamayacağım. Yemek pişirmeye başlayacağım.
Sana yani. Sana
Şimdi dolabı yerleştireceğim de dolap zaten dolu. Diyeceksiniz ki neden bu kadar alışveriş yaptın Buse? Ben de bunu sorguluyorum şu an. Bir kere de yapayım çıkayım dedim. Sürekli yok sipariş ver, yok süt bitiyor, bir şey bitiyor. İstemiyorum arkadaşlar, bitmesini istemiyorum.
Sütleri şuraya. Dün magnolyalar yapmıştım arkadaşlar. Nilda içeride çizgi film izleyip muzlu sütünü içerken ben de hemen ciğerlerimi temizledim. Ne kadar belli olmasa da güzelce doğradım. 2 tane soğan doğradım. Çok küçük doğramadım. Soğanları bu yahni gibi olduğu için soğanların böyle birazcık ağza gelmesini istiyorum. Burada da 2-3 tane biberimi ayıkladım, doğruyorum. Biberleri çok büyük doğramıyorum. Ama yine onlar da şey olacaklar. Tavuk ciğeri çabuk pişen bir şey olduğu için soğanlarla birlikte atıyorum. İçine sıvı yağ koydum. Ve onlar birazcık kavrulunca, ciğerlerin rengi dönünce biber domates ekleyeceğim. Biraz domates salçası, biraz su, biraz baharat. Ciğere en çok yakışan şeyler yine kimyon, kekik gibi baharatlar. Acı yapmıyorum. Acı biberim de, acı baharatım da var. Hepsi var ama Nilda'nın yiyebilme ihtimaline karşı düşünüyorum ki yine yemeyecek. Ama yiyebilme ihtimaline karşı yine de acı yapmıyorum. Bana kalsa ben bunun içine acı biber doğrarım arkadaşlar. Şöyle ciğerlerimle soğanlarımı bir güzel kavurmaya başladım. Kettle'a niye bu kadar az su koymuşum ki hiçbir fikrim yok. Şimdi salçamı ekledim. Baharatlarımı ekleyeceğim. Dediğim gibi kekik. Az önce elimi yaktım makarnayla oynarken arkadaşlar. Çok yanıyor şu anda. Bu toz biber fakat acı değil arkadaşlar. O yüzden ekleyebilirim. Biraz karabiber. Biraz kimyon. Ve tuz ekleyelim. Şöyle biraz. Makarnanın da tuzu yok. Elim çok acıyor şu an. Domatesleri de koyacağım. Gideceğim, krem süreceğim. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Tereyağı da ekleyeceğim. Her ikisine de biraz biraz tereyağında kavrulsun istiyorum. Çünkü ciğer suyunu çekti gördünüz arkadaşlar. Bir tık domatesin suyu var. Ancak o da tereyağında güzelce pişsin istiyorum. O yüzden tereyağı ekleyip üzerlerini kapatıp dinlenmeye geçeceğim. Şöyle biraz tereyağı ekleyebilirim. Şuraya da. Böyle bir 10 dakika kendi kendine kavrulsun arkadaşlar. Zaten küçük ocakta olduğu için bir şey olmaz, yanmaz.
Sebzeleri şuraya koydum. Biberler, domatesler falan filan. Şurada da benim yarım Activia var. Şimdi onu yiyeceğim. Bir de Red Bull içerim birazdan sanırım ki. Beğendin mi yemeği?
Evet.
Hangisini daha çok beğendin? Makarnayı mı, yemeği mi?
Şunu.
Aa, çok şaşırdım şu anda.
Anne! Su istiyor.
Şu anda saat 12.30 suları, video editliyorum. Bir yandan ve bir yandan biraz mola verip hem de kapanışı çekmek için karşınızdayım. Nilda'nın okulu bitti. Yani aslında yaz tatiline girdi. Ağustos'tan itibaren devam edecek ama biz farklı bir okula devam edeceğiz Allah nasip ederse. Şu an okul bakmak için acele etmiyorum. Çünkü Temmuz ayında zaten biz de birazcık yoğun olacağız. Biz de tatil yapacağız. Mesela önümüzdeki hafta bayram geliyor. Bayramda babasıyla birlikte tatile gidecek Nilda. Ben bu bayram Nilda'sız olacağım. Şimdi tatil fırsatı varken babasıyla bol bol vakit geçirmesini istiyorum tabii ki Nilda'nın. Ben de büyük ihtimalle evde olurum. Arkadaşlarımla çıkarım. Günlük planlar yaparım. Nilda tatilden döndükten sonra bayram sonrası ben Nilda ile Keşan'a gitmek istiyorum. Böyle bir hafta 10 gün orada ailemle birlikte vakit geçirmek istiyorum. Geçen gittiğimizde de kısıtlı vaktimiz vardı. Geçen bayramda 3-4 gün kalıp dönmüştük. Şimdi Nilda'nın okulu olmadığı için biraz daha uzun bir süre kalalım diyorum. Sonra döndükten sonra yine bir süre, belki bir hafta 10 gün. Çok mu sesli konuştum, uyandı. Nilda tekrardan uyur gibi oldu ama tam dalıp dalmadığından emin değilim. Lafımı bitirmeye geldim. Dün gece de çok iyi uyumadı çünkü kaşınıyor. O çok buralarını hani bugün tişörtten görmediniz ama böyle üst gövdesi, kolları, kollarının altını falan hep ısırmışlar böcekler. Nilda'nın kanı da benim gibi, benim de öyle. Biz böyle yazlığa falan Keşan'a meşana gittiğimiz zaman yaz kış sinkov bitiriyoruz sürekli. Kıyafetlerine sıkıyorum ben, Nilda'nın ayakkabılarına sıkıyorum. Pantolonun paçalarına falan filan sıkıyorum. Öyle yerlere giderken ben de aynı şekilde kendimi sıkıyorum. Çünkü benim kanım da çok çekiyor.
Neyse, demem o ki Nilda'ya okula bakmak için acele etmiyorum. Temmuz'da biraz böyle yayıyoruz yani kendimizi. Ağustos'tan sonra Eylül'den itibaren diye düşünüyorum. Yeni bir okul bakacağım Nilda'ya. Şu an okul için acele etmiyorum demem o ki. Şimdi eğer Nilda uyumaya devam ederse videoyu bitirip editleyeceğim ve yarın yani salı gününe yetiştirmeye çalışacağım. Salı ve perşembe video günü olarak yapıyorum ama bazen işte problemler oluyor, yetişmiyor, bir şey oluyor. Başka günlerde yayınlayabiliyorum ama genelde salı ve perşembe günlerine video yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Vakit ayırıp izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.